Tatilin tek adresi Tatil.com'un sunduğu Mekanın Sahibine Geldik başlıyor.
Ben babama demiştim ki ben arkeolog olmak istiyorum. O da bana demişti ki ya arkeolojide para yok, yapma. Ben tiyatrocu oldum. <laughs> Kimseye dedi usta demeyin. Yarın öbür gün çalışır, ne kadar dallama olduğunu anlar, hayal kırıklığına uğrarsınız.
Vay canına.
İyi insandan iyi oyuncu çıkar. Benim kırmızı çizgim bisiklet. Nefret ederim arabadan. Nefret ederim. Bu kadar kötü bir icat insanlık tarihinde yok.
Arabadan bahsediyorsun.
Evet, şurada bak bir iz vardır tabii, belli oluyor mu? Sen görüyor musun?
Ha, evet, bir şiş var orada.
Bir de o buraya bisiklet pedalı girdi. Asos'a dedim nasıl inerim? Ha dedi, eşekler çıkmaz o bayır be ya. Başka bir coğrafyada yok bu.
Yok. Nereden gelmiş bu? Hititlilerden mi? <laughs> Atıyorum şu an tabii.
Programa saklayayım ben onu.
Ha, güzel. Evet efendim, mekanın sahibine geldik de bugün çok sevdiğim bir kardeşim, çok iyi bir tiyatrocu, çok iyi bir emekçi, çok disiplinli, çok özel, detaylar, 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 bütün mücadelesini o ince detaylarla harika bir şekilde süren çok başarılı bir kardeşim Aykut Taşkın sizlerle beraber. Onu daha yakından tanımanızı rica ediyorum efendim. Hoş geldin Aykut'um.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim valla. Sen çağırdın. Gelmem mi?
Ay kardeşim benim. Aykut da MSM'li, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden çıkma. Ben onu tiyatro macerasında tanıştık. O benden tabii yaş olarak küçüktür ama aynı sahnede yer aldık. Beraber oynadık. Çok ciddi tanıma ihtimalim oldu. Turnelere gittik geldik. Ama daha sonra sohbetlerimde daha da derin bir insan olduğunu bildiğim için sizin daha yakından tanımanızı istediğim için de bugün buradayız efendim. Evet Aykut, şöyle derinlere dediğimizde haliyle bir geriye dönelim, çocukluğa dönelim. Mesela İstanbul mu doğum? Neresi?
İstanbul.
Neresinde doğdun?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu.
Zeytinburnu çocuğuyuz.
Vay. Yeah, güzel. Peki orada doğduğun aile kaç kişilik bir aileydi?
4 kişilik çekirdek aile ama işte amcamlar, yeğenler aynı apartmanda oturuyordu.
Yan komşular falan filan. Ha.
Komşular zaten aileden gibi öyle küçük bir mahalleydi zaten Zeytinburnu'nda.
Çocukluk deyince ilk gözüne gelen görüntü ne geliyor? Apartmanların arasında top oynamalar falan filan gibi mi?
Yok. Arkadaşımın bisikletini almıştım. Bisiklet öğrenmeye çalışıyorum.
Kaç yaşındaydın?
İnşaat, herhalde ilkokul. İnşaat kumları yığılırdı ya mahalleye.
Ha. Ha.
Yokuş aşağıya. Ben bisiklete binip inşaat kumuna çarpa çarpa, çarpa çarpa.
Öyle bir bisiklet öğrenme ilk defa gördüm yani.
Öğre, öğre. Kimse öğretmedi ki, nereden bilelim?
Ama abi kuma çakarak bisiklet nasıl öğrenilir ben anlamadım.
Abi duvarı mı çarpayım abi? Kum daha sağlıklı.
Ha, kum seni durdursun diye yani.
Evet, evet.
Düz yolda gitmeyi deneseydiniz yani. <laughs> Yokuştu diyorsun hele.
Düz yolda işte binemiyorum, dengemi kuramıyorum.
Ha. Ha zaten hareket ediyor bisiklet.
Bisiklet hareket alınca dengeyi kurmak daha önemli yani.
Ve şimdi çok iyi bir bisikletçi tabii ki.
Benim şurada bak bir iz vardır tabii, belli oluyor mu? Sen görüyor musun?
Ha. Evet, bir şiş var orada.
Bir de o buraya bisiklet pedalı girdi.
Abi şeyi sökemiyoruz. Pedalı. Vida girdi.
İçinde duruyor yani.
Duruyor. Pedal çıkmıyor. Bisikletten söktük. Benim pedal kafada.
Hastaneye gittiniz.
Eczaneye, hastaneye değil.
Pedal kafada yani.
Evet, pedal kafada.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Güzel. Demek ki enerjik bir çocukluğun geçmiş diyebiliriz herhalde.
Çok, çok haylaz.
Hareketli. Sonra peki ilkokul, ortaokul, lise o dönemde heveslerin neydi?
O dönemde hevesim aslında arkeolog olmaktı. Şeyi unutmuyorum. Aspendos'a gittim. Gittim dediğim işte ailem götürdü. Aspendos'a bir girdim. Şimdi yok, kaldırmışlar. Aspendos'un girişinde tiyatro maskları, biletleri duvarda gördüm. O yüz ifadeleri böyle kaldım. İçeri girince zaten acayip etkilendim. Dedim ki ben arkeolog olacağım.
Peki orada seni etkileyen şey neydi? Tarihin neydi yani? Hani eski kafası mı yani?
Çok gizemli geldi. Tiyatro biletlerini biliyoruz kağıttan. Abi niye taştan yaptılar diye o kafayla düşündüm. İçeri bir girdim. Hiç görmemişim ki öyle yapı.
Tabii. Zeytinburnu'ndan tabii apartmanların arasından çıkıp bir anda değil mi?
Zeytinburnu'nda tabii gecekonduların arasından çık koskoca Aspendos. Daha sonra oyuncu olmaya karar verdim.
O arkeolog olma nerede bitti ki?
O bitmedi.
Hayır. Şu anki hayatında da zaten o araştırma devam ediyor da liseye kadar geldin. Orada mesela ilk defa tiyatroyla karşılaşman, ortaokul, müsamere falan öyle bir şey mi oldu?
İlkokul müsameresinde zaten iş bulaştı.
Bir boy gösterdin. Ha.
Herkeste olduğu gibi. Sonra lisede tarih hocam Mustafa Koçak lise tiyatrosu yapıyor. Bir de Ali Vatan öğretmenim, meslek öğretmenim. Elektrik Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Bu arada Levent Kırca'yı izliyorum. Olacak o kadarı. Çok seviyorum. Ben de oynayayım istiyorum. İlk kapıyı da Mustafa Koçak'la Ali Vatan açtı. Öyle bir başladım. 1994'te sahneye çıktım amatör olarak. Sene Fatih Reşat Nuri şehir tiyatrolarında.
Nerede çıktın? Neydi oyun?
Sevgili Doktor.
Peki okulun tiyatrosu olarak mı yoksa? Okulun tiyatrosu.
Okulun tiyatrosu gençlik günlerinde çıktım. 94, 2024, 30 yıldır aralıksız sahneye çıkıyorum yani.
Tiyatro sahnesindesin. Peki ilk çıktığında ailenin tepkisi nasıl oldu?
Ben babama demiştim ki ben arkeolog olmak istiyorum. O da bana demişti ki ya arkeolojide para yok, yapma. Ben tiyatrocu oldum. <laughs>
Baban dedi ki arkeolog ol bari, değil mi? Ah canım benim ya. Ne yapsın adamcağız tabii güvenceye almak istiyor oğlunun durumunu yani.
Tabii.
Sizi sahnede gördükten sonra seni nasıl bir reaksiyon verdiler?
Sonra baktı ki olacak gibi değil.
Kabullendiler.
Durduramıyoruz. Zaten elektriği bitirdim. Trakya Üniversitesi'nde okudum. Yine elektrik meslek üstüne. Bu arada çalışıyorum. Elektronik firmasında çalışıyorum. Müjdat Gezen'in sınav kaydının son günü olduğunu duydum. Yaşım da yetiyor. Devlet konservatuarına yetmiyordu. O zaman evrak istiyor tabii okul, sabıka kaydı, sağlık raporu bilmem ne.
Tabii.
İşe de daha gireli 3 ay olmuş. Gittim muhasebeye.
Evrakları verin dedim. Aldım evrakları.
İşe başvuru evraklarının aynısı.
Ha, aynılarını. Hadi dedim eyvallah. Gittim sınava kaydoldum. Söylemedim de şeye, aileye. Kazandıktan sonra söyledim. Babam da hayırlı olsun dedi.
Sınavda kimler vardı hoca?
Müjdat Gezen, Savaş Dinçel, Engin Alkan, Haldun Dormen, Göksel Kortay, Mustafa Alabora.
Kadroya. Oy oy oy. Nasıl geçmişti? Çünkü sen ilk defa böyle bir anda lise tiyatrosundan küt diye senin için bir Şampiyonlar Ligi ile karşılaşıp onlara bir şey oynadın yani. O gün, o an...
Ya acayip heyecanlandım. Şimdi düz taban mıyım neyim diye ayakkabıları çıkarttırdı bana şey.
Ha.
Birisi kim hatırlamıyorum. Ne sınav bitti. Ben indim bahçeye. Oturuyorum. Saatler geçti yani. Sınav devam ediyor. Arkadaşım biri geldi. Ayakkabıların nerede dedi. Saatlerce yanlayak. Kışın oturuyormuşum yani. Hiç hissetmiyorum.
Hadi canım sen de.
Tabii öyle bir heyecan.
Ayakkabıları sahnede bırakıp gelmişsin ya.
Aynen. Sonra çıktım yukarıya. Dedim ayakkabıları unutmuşum. Gel gel dedi. Giy. Savaş Hoca dedi ki top sakal var o zaman. Sakalları kes de öyle gel yarın dedi. Dedim ki yarın gel demek zaten.
Yarın gel demek, o günü geçmiş demek. Vay, güzelmiş. Bugün de çekimi yaptığımız gün 1 Nisan, rahmetli Savaş Dinçel'in doğum günüydü. Biz hep 1 Nisan'ı öyle hatırlarız. Ben MSM'li olmasam da benim için çok kıymetlidir, çok özeldir. Savaş Hoca ile ilk karşılaşman da oydu değil mi? Sınavda yani.
İlk karşılaşmam sınavda.
Ondan sonra da o yolculukta hep yanınızda oldu tabii ki.
Tabii hep.
Çok önemli, çok kıymetli bir isimdi ya.
İlk dersi hala geçerli.
Yani
İlk böyle girdi şeye, sınıfa. Biz böyle bakıyoruz tabii. Koskoca Savaş Dinçel girmiş içeriye. Girdi, oturdu. Zipposu var. Klasik. Çaktı. Baktı bize böyle. Ne bakıyorsunuz lan dedi. Ağzınız açık. Ben biraz şey yapıyorum yani.
tabii.
Savaş Hoca'nın dilini biliyorsun.
Tabii ki.
Ne bakıyorsunuz lan dedi, ağzınız açık. Dedik ki koskoca Savaş Usta girmiş sınıfa, nasıl bakmayalım? Oğlum dedi, kimseye dedi usta demeyin. Yarın öbür gün çalışır, ne kadar dallama olduğunu anlar, hayal kırıklığına uğrarsınız.
Vay canına.
Ama bizim meslekte öyle değil mi abi? Şimdi belli bir yaş alınca otomatikman usta oluyorsun ya.
Tabii. Yalandan ustalığı takıyorlar ya.
<laughs> Yani yalandan usta.
Ama Savaş Hoca'nın da kendini bitirme pahasına size bir öğreti vermeye çalışması müthiş bir şey yani. Her gördüğünüze usta demeyin diyor yani.
Tabii.
Söylediği her şey atasözü gibiydi Savaş Hoca'nın gerçekten ya. Çok kıymetliydi. Ben de düşünüyorum şimdi neler neler. Sizden çok daha kısa karşılaşsam bile çok kıymetli ya. Peki MSM süreci başladı.
Evet.
Onunla beraber oradaki eğitim zaten çok daha konservatif değil. Sizin kendi yetinizi ortaya çıktı.
Usta çırak ilişkisi.
Usta çırak ilişkisiyle olan şeyler vardı. Oraya döndüğümüzde mesela o kıymetli isimlerden aldığın en önemli öğretiler nelerdi? Çünkü bizi izleyen çok oyuncu kardeşimiz var.
Yani okulun genel düsturu bu. İyi insandan iyi oyuncu çıkar. İyi insan olun derdi hep. Hala der. Müjdat Hoca, Mustafa Hoca, Savaş Hoca. En önemli öğreti budur bence.
Değil mi? En kıymetlisi o.
Yoksa herkes oynar.
Herkesi bir şekilde oynatırlar aslında yani.
Aynen.
Sonra o dönemde işte sevgili İlker'le böyle bir Pervasız diye bir tiyatro kuruluşu oldu.
Evet.
Aynı ekipte. O zaman sınıf arkadaşı mıydın İlker'le?
Yok, İlker benim bir üst dönemim.
Bir üstten de. Senin sınıfta kimler vardı?
Ömür Arpacı'yı bilirsiniz.
Ha, bilmez miyim Ömür'ü ya?
10 kişiydik ama herhalde devam eden Aslı Altaylar var şehir tiyatrosunda.
Tabii şehir tiyatrosunda.
Ömür Arpacı şeyde, Baba sahnede mesleğe devam ediyorlar.
Şevket'in orada. Süper. Bir şey söyleyeceğim. Peki bu bisiklet hikayesini unuttuk mu? O kuma çarpmalar falan filan. Bisiklet sonra tekrar tekrar hayatına ne zaman girdi?
Bisiklet hiç çıkmadı ki hayatından.
O öyle girdi yani.
Tabii girdi girdi. Benim kırmızı çizgim bisiklet. Nefret ederim arabadan. Nefret ederim. Bu kadar kötü bir icat insanlık tarihinde yok.
Arabadan bahsediyoruz.
Evet ya bak, bir teneke yığını işte 100 bilmem 200 kadran var ve o teneke yığını bir insanın kontrolünde. Yılda 6 milyon insan ölüyor yılda.
Trafik kazasında.
Trafik kazasında. Daha yaralanmayı, sakat kalmayı falan bunları hiç saymıyorum.
Bisiklette hiç kaza yok mu ya? Peki bisiklette
Dünyanın en güvenli ulaşım aracı.
biz bir şey taşımaya çalıştığımızda bisikleti nasıl taşıyacağız onu? Eşya taşımak istiyoruz mesela. Kamyonet mi tutalım? O da araç.
Kamyonet, arabanın bir ulaşım aracı olarak kullanılması sıkıntı.
O da araç ama. Ha.
Yani dün 10 dakikalık yürüme mesafesinde yeri 45 dakikada aldık. Ya zamandan daha değerli bir şey yok ki. Bir tenekenin içinde oturuyorsun, bunu da konfor zannediyorsun. Doğaya zararlı, zamana zararlı, parana zararlı. İnsanlar ölüyor ya,
Doğru söylüyorsun.
çok tehlikeli bir araç. Ama bisiklet öyle değil. Ve arabada bir şeyleri kaçırıyorsun, bisiklette kaçırmıyorsun. Yani bisikletle en fazla ulaştığın yol, hız, tabii benim tur bisikleti olduğu için en fazla 30 kilometre.
Peki ulaştığın en uzun rut ne? Kaç kilometre gittin? Nereden nereye gittin yani bisikletle mesela?
Her sene İstanbul'dan çıkıyorum. Tekirdağ, Çanakkale, Ege, Alanya'ya kadar gidiyorum.
İstanbul'dan Alanya'ya kadar sahilden.
Evet, Marmara kıyı, Ege kıyı, sonra böyle dolana dolana.
Kaç gün sürüyor bu?
Ya o biraz bana bağlı. Ya rotayı uzatabiliyorum. Arabaların gittiği yollardan gitmiyorum çünkü.
Tamam. Gene de kaç gün yani?
Herhalde 16 günde falan gidiyorum.
10 günde de gidilir ama 16 gün diyorsun.
16. Yani yolu uzatıyorum zaten. Ege'ye girdiğiniz zaman yol çetrefilleşiyor. Ve hiçbir şeyi kaçırmıyorsun. Ben dağlarda beni bırak, tabela olmadan Alanya'yı bulurum yani. Çünkü zaman çok yavaş akıyor bisiklette.
Düşüne düşüne gidiyorsun çünkü.
Tabii her yeri görüyorsun. Araba öyle değil. Fıt gitti. Hayatı kaçırıyorsun arabada.
Peki bu bisikletle ilgili hani hiç zor durumda kaldığın, ya nereden bindim bu bisikletle geldim buraya, dağın başında kaldım, lastik patladı, işte o bozuldu dediğin bir an olmadı mı ya?
Var.
Anlatsana.
Ya lastik mastik patlıyor, onlar halloluyor da ilk şeye çıkışım Kaz Dağları'na kaybolduk. Telefon çekmiyor. Sonra bir tekerlek sesleri duymaya başladım. Oraya doğru gittim.
Göçebe işçiler göç ediyorlar. Roman vatandaşlarımız. Dedim ki kayboldum, Asos'a nasıl inerim? Asos sahil kenarı biliyorum.
Ha.
Asos'a da hiç gitmemişim. Asos'a dedim nasıl inerim? Ha dedi eşekler çıkmaz o bayır be ya.
<laughs> Öyle mi dedi?
Dedim yetişir miyim gece olmadan? Aa, gidemezsin oraya. Nereye dedim kamp atayım hani hayvan mayvan. Dedi ayılar gelmez bu tarafa, öte tarafta onlar. Ha, dedi, kurt çakal yakarsın ateşi hiç sokulmaz onlar dedi.
Ağzından da hayır damlıyor adamına.
<laughs> Tabii tabii.
Sonra ne yaptın?
Sonra oradan bir teyze dedim ben abi gitmem lazım Asos'a. Kalamam yani ayı diyor, kurt çakal diyor. Oradan da bir teyze ekmek arası domates peynir yapmış bana.
Ay, ay ne güzel.
Sarmış onu. Bir de su koymuş. Ben Asos'a bir basarsın. Arkada var 20 kilo yük. O eşeklerin çıktığı bayırları öyle çıktım. Hava böyle güneş düştü. Asos'a attım kendimi.
Çünkü gece karanlık falan çok tehlikeli.
Tabii tehlikeli. Gece sürüş yapmıyorum. Hayatımda yediğim en güzel ekmek arası domates peynirlerden bir tanesiydi yani.
Ay. Vallahi helal olsun. İşte bu bizim o kültür hikayesi çok kıymetli Anadolu'da. Yani zor durumda olana verilecek destek de ne ekonomi, ne sıfat, ne statü hiçbir şey değişmiyor yani.
Aynen.
Hiçbir şeye bakmıyorlar yani. Peki kendi dünyanı tarif etmeye kalkarsan bana şunlar yeterli dediğin şeyler ne?
Tiyatro yapayım, bisiklet süreyim. Çok da başka bir böyle hayattan maddi bir beklentim yok benim.
Bunları sağlayacak bir yolum yeter diyorsun.
Evet.
Bir de çok iddialı bir projem var. Aslında arkeolojiyle bisikleti birleştirdiğim bir proje var değil mi?
Evet.
Neydi? Ne hafiyesiydi?
Anadolu Hafiyesi.
Anadolu Hafiyesi diye. Anadolu'nun içinde var olan tarihi inceleyen ve çok da güzel böyle şeyler, araştırmalar yapmışsın galiba.
Yapanlardan
Tabii bilgi toplayarak yapmışsın tabii yani.
evet bilgi topladım. Tek başıma yaptığım bir... Aslında Halikarnas Balıkçısı'ndan çıktı bu. Mavi Anadoluculuk fikriyle bende böyle bir şey uyandı. Zaten arkeolojiye merakım var. Benim aslında o aldığım yol, bisikletle aldığım yol dünyanın en uzun antik kent bisiklet rotası. Kesintisiz aslında Hatay'a kadar gidiyor o yol.
Ve orada da bir sürü anahtarlar buldun aslında yani anlatılacak ve dikkat çekeceğim, fark edilecek bir hikaye yani.
Evet. Aslında
Bunu hatta YouTube'a yapmak istiyor sevgili Aykut. Güzel bir sponsor bulursa bence bunu yapmak istiyor. Bunu da buradan duyuralım. Tarihiyle, arkeolojiyle ilgilenen kıymetli insanları Aykut'la tanıştırabiliriz. Çünkü bisikletle yapıldığı için maliyet aslında daha ekonomik. Cidden öyle değil mi? Rakam çok büyük bir rakam değil.
ya öyle.
O maliyetle çok mesela bir hastalık hikayesi anlattın. Hastalığı incelemişsin. Pandeminin ve aslında ilk o gripin milattan önce konuşulduğunu tarih gösteriyor yani.
Evet bu topraklarda.
Bu topraklarda yani.
Evet. Evet işte dünyanın hiçbir coğrafyasında birden fazla medeniyet barınmamıştır. Anadolu'da Luvi, Hatti, Hitit, Frig, Lidya say sayabildiğin kadar medeniyet var. Yani Roma'da öyle, Bizans, Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet,
Tabii.
Şimdi Hititler buhar olup uçmadı ki, buraya bir kültür bıraktı.
Hı hı.
Lidyalılar da buhar olup uçmadı. Biz aslında burada yaşayan insanlar olarak o insanların kültür mirasına sahibiz. Hem hukuken hem fiilen.
Tabii. O coğrafyanın üzerindeyiz. Onun dokunduğu yere dokunduğumuz için etkileme ihtimali yok ki yani.
Evet. Hani can çıkar huy çıkmaz diye bir laf var ya.
He.
Yani insan davranışını değiştirmez. Toplumlar da davranışını değiştirmez ama toplumların da canı çıkar huyu çıkmaz. Biz birçok huyumuzun nereden geldiğini bilmediğimiz için, toplumlar çok uzun sürelerde yaşadığı için neyi neden yaptıklarını unutuyorlar bazen. Başka bir coğrafyada yok bu.
Yok. Nereden gelmiş bu? Hititlilerden mi? <laughs> Atıyorum şu an tabii.
Programa saklayayım ben onu.
Aa, güzel. Güzel. Yani bunların hepsini araştırdın yani.
Bunların hepsi zaten belgeli. Antik kentlerimizde var, müzelerimizde var. Yani dünyanın ilk hayvan hastanesi burada, ilk
Bankası burada.
bankası burada, ilk sigorta şirketi burada, dünyanın ilk gitarı burada yapıldı, ilk müzik konseri burada verildi, dünyanın ilk güzellik yarışması burada yapıldı. Var da var yani.
Vay canına ya. Anadolu'nun medeniyeti zaten o kadar zengin ki ama bunu anlatmak çok zor galiba yani.
Cumhuriyet aklı boşuna mı başkentin simgesini Hitit güneşi yaptı? Gerçi şimdi ne bilmiyorum da. Kedi mi hala?
Hala duruyor diye biliyorum yani. Peki tekrar tiyatroya dönelim. Bu arada şu anda Halikarnas Balıkçısı'nı oynuyorsun.
Evet.
Tek kişilik bir oyun. Çok da güzel, keyifli geçiyor diye biliyorum. Turneler yapıyorsun.
Evet, İstanbul'da iki oyun oynadım. Sonra Diyarbakır, Urfa, Mersin, Silifke, Lüleburgaz.
Oralar
Anadolu'dan başlamak daha uygun geldi. Çünkü kendisi Anadolucu bir akıl. Yani balıkçıyı çok fazla insanlar aslında bilmiyor. Kendisi mavi yolculuk, Bodrum'u Bodrum yapan insan.
daha popüler biliniyor yani.
Evet, tekne yolculuğu yapan, sefa, öyle bir adam değil. Bodrum'a sıkışıp kalmış durumda maalesef. Bodrum kızmasın ama yani balıkçıyı Bodrum'dan çıkartmak lazım ki Bodrum'a daha çok faydası olur.
Olur aslında. Ama bu turnelere bisikletle gitmiyorsun herhalde.
Yok, gidemiyorum keşke. Dekor olmasa gideceğim yani.
Müjdat Hoca gibi sende de simetri hastalığı var mı?
O kadar yok.
Düzen hastalığı, ama düzen hastalığı var yani.
Vardı.
Sen daha titizsindir yani, düzgünsündür. Dekorun, kostümün, her şeyin böyle bir planlı, sistemli olması gerekir yani.
Evet ama tiyatronun kendi disiplini o zaten.
Var zaten.
Ama ben biraz daha şeyim, ne o? Daha detaycıyım. O açıdan çalışılması biraz zor bir insanım yani tiyatroda.
Ya biz çalıştık canım. Yani senin disiplini her zaman iyiyiz zaten. Öyle bir sıkıntımız yok da. Peki bu süreçte hani MSM'de asırlardır devam eden bir sürü efsane hikayeler oldu. Hep bu hikayelerde ustalardan duyulan hikayeler sonra çıraklara anlatıldı. Sonra diğer çıraklara anlatıldı. Buradan da böyle bir MSM hikayesi kayda geçsin istiyorum ya. Acaba ama sen de tabii edepli bir MSM hikayesi bulmaya çalışıyorsun.
Yani <laughs> Yani en edeplisi biraz önce Savaş Hoca'yla olan ki onu da sansürleyerek anlattım yani.
Evet yani.
Çok edepli. Ya bizim kulislerimizde yani sizin de öyle yani.
Tabii tabii.
Bizim mesleğin kulisinde çok edepli anılar olmuyor yani.
Eğlence. Olmuyor yani doğrusu. O da şeyden, sözde edepsiz, yoksa bir fiiliyatta edepsiz değil yani.
Tabii canım.
Peki hayatında bundan sonra işte bu proje mesela olması gereken bir proje. Bunun haricinde başka gene arkeoloji ve bisiklet üzerine başka bir hayalin var mı? Bir de şu Amerika'ya bisikletle gideyim falan gibi.
Yok şey hayalim var. Onun rotası falan planı belli.
Ne?
8 ayda devre alem. Dünyanın çevresine.
8 ayda. 8 ayda bisikletle dünyanın çevresini dolaşmak istiyorsun.
Evet.
Planladın mı bunu? Planlamışsındır kesin tabii.
Tabii hepsi planlı. Yani nerede kalacağım, eğim haritaları, hangi mevsim, rüzgar durumu, rota, rüzgar nereden esiyor çok önemli.
Araştırmacı tiyatrocu ya. Yani seviyorsun mesela oturup buna vakit ayırıp ciddi bir araştırma yapabiliyorsun yani.
Tabii tabii oturuyorum akşam 9-10, sabaha kadar, sabahlara kadar çıkartıyorum bunları.
Bunu çok sevdiğin için, tutkun olduğu için mi yapıyorsun? Birisi, kimse seni görevlendirmiyor veya birine bunu ispat etmeye de çalışmıyorsun. Kendine ispat etmeye çalışıyorsun. Yani hayat felsefeni keşfetmek adına soruyorum bunu aslında yani. Seni anlamak adına soruyorum yani.
Bir yerde çok yoruldum artık. Yani bisiklet kullananlar, turcular bilir. %12 eğim çıkmışım, 6 kilometre. Çok yorucu yani. Bir ağaç buldum, oturdum. Böyle açtım şeyi, kahve yaptım. Kahve içiyorum. Şöyle bir ses geldi. Bak çıt yok etrafta. Bir kaldırdım kafayı, ağaç kakan. Tamam mı? Ağaç kakan beni gördü böyle. Sonra işine devam etti. Ben kahveyi o sesle içtim. Şimdi bunun verdiği hazzı anlatamam ki. Onun için sabaha kadar oturup çalışırım yani.
Ağaç kakanla arkadaşlık edebilmek için. Vay canına ya. Kimin başına gelebilir ki böyle bir şey?
Ya ağaç kakan da muhtemelen ilk defa insan görüyor.
Hatta kahve ve içen ve uyuklayan.
Yani kahve içen biri hani ne zarar verecek anlamamıştır yani. İnsanın nasıl bir yaratık olduğunu.
Enteresan yani. Bu tabii çok organik yaşam isteği mi? Yani mesela buradan yola çıkarak mesela şöyle bir popülist kafanda yok. Gideyim bir karavan alayım, oradan da şuna geçeyim, böyle bir yapayım. İşte ben aslında bisikletle bilmem ne yapayım. Böyle bir popülist bir kafan da yok yani. Bisiklet dünyası bana yetiyor diyorsun yani.
Asıl konfor bisiklet zaten. Karavanla gittiğin zaman da kaçırıyorsun hayatı, insanları. Ve bir sürü insanla tanışıyorsun.
Bisiklette.
Tabii.
Peki çıkamadığın bir yokuş yolda ne yapıyorsun? Sağa mı park ediyorsun? Otostop mu çekiyorsun? Yürüyor musun?
Yok çıkıyorsun canım. Çıkılıyor.
Çıkıyorsun bir şekilde. Zor bir yol ya. Ben yıllar önce bir kere Ethem Efendi'de otururken bisiklet almıştım.
Artistik olsun diye. Caddeye inerken sahile, deniz kenarına çok mutlu indim. Meğer Ethem Efendi bir yokuşmuş. Arabayla giderken onun yokuş olduğunu farkında değildim. <laughs> Sonra akşam oldu, eve dönüyorduk.
Bak,
Eve dönüyorduk, yürüye yürüye döndüm böyle bisikletle.
o yanlış bisiklet seçiminden kaynaklıdır.
Ha, yokuş çıkabilen bisiklet de var yani.
Var tabii canım. Olmaz mı? O çok teknik artık.
Orada artık konuya hakimiz diyorsun.
Şey olmasın ya, ben de anlatmayayım. İki Teker Bir Adam YouTube kanalından bunun teknik şeylerini yapabiliyoruz değil mi?
Ha, onlar da var yani öyle bir şey. Ha.
Başka bir
Tabii ki canım. Faydalı olan herkese bizim buradan linkimiz var yani. Göndeririz.
İki Teker Bir Adamı takip ederseniz orada teknik detayları bulursunuz.
İki teker bir adam. Güzelmiş.
Asla durma.
Güzel. Valla benim soracak bir şeyim kalmadı. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ha, şeyden bahsetmedim.
Lütfen.
Engellilerden oluşan bir tiyatro ekibi kurduk.
Abi bilmiyorum onu.
7 kişilik bir ekip. Hepsi engelli. Mutlu Son adında bir oyun çıkarttık Pervaz Tiyatro olarak.
Çok güzel.
Yakında o da Türkiye turnesine başlayacak.
Müthiş. Türkiye turnesi yapacaksınız.
Evet.
Süper. Hiçbir engel yoktur yani. Önemli olan niyet.
Aynen.
Değil mi? O zaman Farkıma Takılanlar kitabını da diğer konuklarımıza ulaştırdığımız gibi senin gibi aslında hayat keşfetmiş birisi için belki eksik bir kitap ama keyif alırsın. Böyle o ağaç kakan müsaade ederse kahvenin yanında bunu okuyabilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İmzalayacağım.
Ama bize ona baktım direkt.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sağ ol abi.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim sevgili Aykut'cum. Çok keyifli, çok güzel başka bir dünyayı anlattın bize. Başka bir taraftan bakılabildiğini anlattın. Hayatın konformist bir şekilde yaşaması yerine hayatına kadar zorlanabileceğimizi, bisikletle ve arkeolojiyle hiç şu an ilgilenilmeyen, para kazandırma ihtimali olmasa bile insanlara faydalı olabilecek alanları anlattın bize. Onun için çok kıymetlisin, çok değerlisin. Yolun hep açık olsun. Güzel güzel şeyler araştır. Biz de seni internet sitelerinden izleyelim, YouTube'dan öğrenelim Anadolu'muzun medeniyetini.
Estağfurullah. Sizin de tekerinize taş değmesin.
Eyvallah, sağ olasın. Efendim, mekanın sahibine geldiğin sonuna geldik. Bir başka mekanın sahibine geldik de bir başka güzel insanla tekrar buluşmak üzere. Müsaadenizle efendim.
Tatilin tek adresi Tatil.com'un sunduğu Mekanın Sahibine Geldik sona erdi.
Tatil, tatil, tatil.